Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Örüntü. Kullanılacak materyaller, sayı çubukları ve geometrik şekiller. Gördüğünüz gibi iki tane örüntü oluşturdum. Biri geometrik şekillerden oluşan bir örüntü. Örüntü daire ile başlayarak kare, üçgen, dikdörtgen, daire, kare, üçgen, dikdörtgen, daire, kare, üçgen ve devamında gelebilecek olan şekil dikdörtgen olarak devam ediyor. Sayı çubuklarından oluşan örüntü ise sarı sayı çubuğu, mavi sayı çubuğu, yeşil sayı çubuğu, sarı sayı çubuğu, mavi sayı çubuğu, yeşil sayı çubuğu, sarı sayı çubuğu, mavi sayı çubuğu ve yeşil sayı çubuğu olarak örüntümüz devam etmekte. Matematik setimizin içerisinde bulunan bazı ürünlerle siz de örüntü oluşturup devamını getirebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.